Herkese merhaba. Bugün ikiz alevlerin en mükemmel titreşim eşleşmesini yaşadığı o aşk balonu fazından ve o aşk balonunun aslında nasıl bir kavram olduğundan bahsedeceğim. Aşk balonu fazını yaşadığınızda ikinizin de titreşimleri ruh seviyesinde mükemmel bir eşleşmede olacaktır. İkiz alevimiz bizim titreşim olarak mükemmel bir eşleşmemizdir. Yani bir tane ikiz alevimiz vardır diyebiliriz. Bu inanç sistemimiz de doğrudur ve insanlara derin bir şekilde yerleşmiştir. Fakat bununla birlikte evrilen enerjiler ve yeni bilinç idrakleri gösteriyor ki ruh ailelerimizde başka ruhlar da var bize eşlik eden. Bir ikiz alev çifti bir araya geldiğinde veya ruh eşleri, ikiz ruhlar, ikiz ışınlar, ilahi ilişkiler gibi bir çift sadece. Bunlar farklı titreşimlerde ilahi partnerliklerdir. İkiz alev çifti bilincin üst bir seviyesinde bir araya gelirler. Buna aşk balonu fazı diyebiliriz. Ve bu dönem birkaç saat, birkaç gün, birkaç ay sürebilir. Kişilerin çevresine, kültürel inanç sistemlerine, fiziksel ve duygusal iyi hallerine göre bunun süresi değişir. Fakat bu dönemde bu kişi ruhtan ruha seviyede mükemmel bir titreşim eşleşmesi yaşar. Mükemmel titreşimsel enerjik bir eşleşmedir ve mental, bedensel, duygusal, eterik ve fiziksel beden unsurlarının her birinde mükemmel eşleşme yaşarlar. Bu farklı beden seviyelerinin her biri bütünsel bir uyumda ve birbiriyle birlik içindedir. Bu yüzden bu iki kişi arasında tam bir güven bağı oluşur. İki kişi saatlerce konuşup iletişim kurabilirler. Birlikte olmak isterler ve ayrılmak istemezler. Eterik ve rüya seviyelerinde bağlıdırlar. Her çeşit şeyi birlikte yapmak isterler. Çoğunlukla birbirleriyle tam bir anlaşma içindedirler. Ve her konu aralarında tam akışta gider. Bu tam akışta bütünlük içinde titreşimsel eşleşme sürmesi gerektiği kadar sürer. Bu aralıkta bazılarında Kundalini uyanışı deneyimlenir ve bilincin üst katmanlarını deneyimlerler.
Başka hiçbir insanla deneyimlemedikleri bir şeyi burada deneyimlemişlerdir. Bir tane ikiz aleviniz vardır ve o mükemmel titreşimsel enerjik ruhlar arası eşleşmeyi onlarla yaşarsınız. Fakat yeni gelen bilgiler ve idraklar bize yepyeni vizyonlar açıyor. Biliyorsunuz, büyük bir evrimsel süreçten geçiyoruz ve bunu spiritüel bir toplumun içinde yaşıyoruz. İnanç sistemlerimizde 30 yıl önce, 10 yıl önce olanlar şimdi değişiyor. İkiz alevler ve ruh eşleşmeleri ile ilgili olan ideolojiler ve fikirler de evriliyor. Anlaşılan o ki mükemmel titreşimsel enerjik ruhlar arası eşleşme sadece ikiz alevler arasında olmuyor. Ve bizler hayatımızda üst ruhsal derslerimizi almaya hazır olduğumuzda ruh ailemizden eşleşmeler artık karşımıza çıkıyor. Bu mesela ikiz alevinizle normal zamanda titreşimleriniz birbirinden uzaklaşabilir. O yüzden bazen ikiz alevler başkalarıyla kendi titreşim seviyelerinde ilerlemek için çeşitli ilişkiler içinde olmak durumunda kalabiliyorlar. Ve ruh ailesinden başka ruhlarla da bu aşk balonu fazını yaşayabiliyorlar. Katalistler, ikiz alevler, ruh eşleri, ikiz ruhlar, ikiz ışınlar, ilahi ilişkiler, ilahi partnerlikler, başka ruh ailesi eşleşmeleri. Ve her biri hayatımıza başka bir tekamül grubu için, hatta bazıları bizi yolculuğumuzda desteklemek için geliyor. Ve hepsi bir aşk ilişkisini içermiyor. Bu bağlantıya sahip olduğunuzda eterik beden seviyesinde ve çakra seviyesinde ruhlar arası seviyede mükemmel titreşim eşleşmesine sahip olarak farklı ruh eşleşmeleri ile de bu bir araya gelmeyi ve aşk köpüğü ve sonraki derslerin olduğu durumları yaşayabiliyoruz. Etiketin ne olduğu önemli değil. Önemli olan süreç. Bir ruhlar arası bağlantıda mükemmel bir uyum ve titreşimde neler oluyordu? Kişiler birbirini içgüdüsel olarak nasıl hissediyordu? Her seviyede birlikte kundalini uyanışları gerçekleşebiliyordu. Bu aşk balonu fazında sürekli kalamazdınız. Bir şekilde düşmeniz, üç boyuttaki frekansa devam etmeniz gerekecekti. Bazen biri, bazen ikisi de duygusal, mental, psikolojik, genetik, hatta fiziksel kondisyon seviyesinde onları bilincin üst bir seviyesi olan aşk balonuna girmekten alıkoyar.
Spiritüel evrilme olarak kolektif büyük bir öğrenme eğrisi içinde ve birçok eski kalıpları olan inanç sistemini deneyimledi. Ve bunlardan biri de ikiz alevinizin tek mükemmel titreşimsel eşleşmeniz olduğudur. Bu doğru değildir ve bunun şartlanmışlığı ile de oldukça acı çekilmektedir. Eğer ikiz alevinizde bir dersi alamazsanız, ayrıldığınızda size yine de o dersi vermek için evren başkalarını göndermeye devam edecektir. Ya da ikiz alevinizle tekrar denetebilir. Belki bir dersi başkasıyla verip sonra tekrar ikizinizle başka derslerde verebilirsiniz. Olayın mantığını bu şekilde kavramalısınız. Evren için önemli olan sizin üst bilinç katmanlarına geçmeniz için olan dersleriniz. Sizi üst bilinç boyutlarına taşıyacak her türlü konuyu evren çeşitli frekanslarla hayatınıza taşımaya devam edecektir. Ruh ailenizden bir kişiyle tekrar tekrar fırsatınız olacaktır. Evren sizin düğmelerinize basacak başka insanlar gönderecektir. Evrimsel süreç ilerledi ve bizler bireylerle açılıyoruz. Çünkü bilinçte ilerlememiz gerek ve çok işimiz var. Bu arada ikiz alevinizle de tekrar tekrar baştaki aynı aşk köpüğünü yaşayıp tekrar tekrar ayrılabilirsiniz bitene kadar. O yüksek titreşimde aslında üst frekanslarda nasıl bir titreşiminiz ve uyumunuz var size gösterir. Sonra sizi yine bozuk egolu halinize geri indirir. Bazen ilkinden sonrakiler hatta daha zor olabilir. Ruhsal olarak büyüdüğünüz için başka sınavlar başka kişilerden gelebilir. Bizi o her zaman içinde kalacağımız bilinç seviyesine getirince hayatlarımız daha büyük bir akışta olacak ve kendinizi de gerçekleştirmiş. Hayatlarımız daha büyük bir akışta olacak ve kendimizi de gerçekleştirmiş olacağız. Bizler oynamayı öğrenen çocuklar gibiyiz ve bilincin yeni evrilme sürecinde birçok hata yapıyoruz. Toplumumuzu bir arada tutan temel unsur ilişkidir ve ilişkiler şu anda fonksiyonlarını yitirmiş durumdalar. İkiz alev gruplarında binlerce insan mükemmel bir ilişki beklentisiyle acı çekiyorlar. Eğer ikiz alev kavramını iyi anlamazsanız kesinlikle çok acı çekersiniz. İkiz alevin bizi büyüten ruhsal derslerini görmemiz ve içsel ayna çalışmaları ile çalışmamız çok önemlidir.
Bağlantıdaki bireyler büyüyüp evriliyorsa bu bağlantıda iki kişi ileride birlikte olabilir. İlişkilerin onları birbirine bağlayan bir kağıda ihtiyacı yoktur. İki kişi seçerek bir arada kalabilir ve o zaman gerçek bir ilişki olur. Bir kağıdın bizleri bağladığı için boşalmış ilişkileri sistem kesinlikle zorlayacaktır. İki kişi de evriliyor ve ilişkinin içinde karşılıklı sevgi ve anlayış varsa, birbirlerini büyütüyorlarsa, sürekli olarak aşk balonuna girebiliyorlarsa bu iki kişi evrensel anlamda çifttir zaten. Evrensel büyüme ile aşk balonu frekansı aslında artık herkese açıktır. Eğer dersi alamazsak tekrar bizi aynı konunun içine sokacaktır. Yani aşk balonu fazını birden fazla insanla, hatta artık kendi kendinize bile yaşayabilirsiniz. Bu frekans kolektife açılmıştır. O yüzden çeşitli başka ruh ailesinden insanlarla veya kendi kendimize yaşayarak bilinçsel evrilmemizde sıçramalar yaşamaya devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.